Selamun aleyküm arkadaşlar. Komutan nasıl hızlı geliştiririz? İşte hangi komutana hangi askeri veririz? Kale defansı hangi komutanlarla olur? Yani komutanlarım az ama şimdi size onlarla ilgili birkaç bildiğim kadarıyla bilgi vereceğim. Aragon'u biliyorsunuz işte ölülerle ilgili güzel bir <laughs> savaş sahnesi vardı. Kralın Dönüş filminde. Oradaki gibi gene tabii ki Dundarov'du galiba ismi, bir saniye hemen bakalım. Dunharov. Bunlardan birini almamız gerekiyor. Bu ölülerden ordu çağırabilmek için. İşte gene aynı şekilde bölge alıyormuş gibi saldırıyoruz. Alıyoruz. İki ordusu var buranın, 35 levellik. Yani 4 kere saldırıda alabilirsiniz yani. 55 kişilik bir orduyla. Şimdi şöyle komutanlara girelim. Aragorn yakın dövüş ve atlılarla, süvarilerle değil. Yakın dövüş birimleriyle. Örneğin göstereyim size. Kışlamıza girelim. Kule muhafızları işte kolcu olabilir. Gene kule muhafızı kesin olacak zaten. Kolcu, mızrakçı veya buradan değil de şuradan göstereyim size. Bir saniye. Üçüncü seviye kolcuyu ben açmadım da. Gerek duymadım, önce diğer şeylere önem verdim. Kolcu alacak. Kolcuyla gönder, sadece Aragorn üstünden gidecekseniz tabi. Aragorn çünkü oyundaki en güçlü karakter. Üçüncü seviye kolcu. Kuğu şövalyesi. Yanına da defans yapacak. Zaten Kuğu şövalyesi defans. Oradan da elflere, Rohirrim değil bir saniye. Elflerden 3. seviye yaylı şövalye. Bunlar hem büyük birimlere daha çok hasar veriyor hem de hasar oranı gerçekten yüksek. Hem hızları var. Savunmaları düşük. Savunma için zaten Kuğu şövalyesini koyduk. Tüm hasarı onlar alıyor. Can yüzdeleri güzel. Hızı da 127. Hasar da oyunda yani şu an bendeki en yüksek hasarı veren karakterler. Tabi bunlar şey için ölüleri almadıysanız, ölüleri aldıysanız şayet Kuğu Şövalyesi, dediğim gibi tekrar elflerdeki yaylı şövalye okçular, yaylı şövalyeler ve ölüler. Yani burada şeyi iptal ediyoruz. Kule muhafızlarını iptal ediyoruz eğer ölüleri aldıysanız. Aragorn'u bu şekilde yapabiliriz.
Bir saniye. Faramir'e gelecek olursak. Faramir zaten defans. Oyunda şeyde de olduğu gibi ama burada biraz değişik bir defans var. Şöyle tamamen yaylılardan olacak. Önüne sadece mesela kaç ordu alıyor işte? 50 ordu alıyor. 10 birimliğini defansa vereceğiz. 10 birim. Gerisini okçu. İşte yerden olacak tabii, bu yer birimlerinden olacak. Kule muhafızlarından vereceksiniz birimleri. Gerisini de okçulardan oluşturun. Tüm şeyini daha güçlü bir şey yapıyor. Yani ben bunları kendi şeyde deneyimle, yani bölgelere saldırırken olsun işte Isengard'da falan saldırırken ki deneyimlerim bunlar benim. Diğer bir komutana girelim. Dvalin'e girelim mesela. Dvalin'e bir arkadaşım söylemişti. At arabaları, keçi arabaları var ya, keçi arabalarını veriyorsunuz tamamıyla. Şehri harap ediyor. Tüm şehri yani sadece at arabalarıyla almış adam yani. Öyle söyledi kendisi de. Benim Dvalin'le sadece bölge aldım. Savaşı pek göndermedim. Sam ve Frodo'yu sadece şey için kullanın arkadaşlar. Savaşlarda kullanacak olur, yani kullanmayın, tavsiye etmem. Han'da işte toplamada o tür şeylerde kullanın. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Önden güçlü ordunuzu gönderirsiniz. Savaş çağrısı falan, savaş şarkısı falan var çünkü. Çok güzel bonusları var. Önden ordunuzu kalelere gönderin işte. Peşine Merry ile Pippin'i gönderin. Bunlar oradaki askerlerin savaş gücünü arttırıyor. Her tur, tur başını arttırıyor üstelik bir de. Gayet güzel bir güç. Boromir'in etrafını tamamen kule muhafızlarıyla çevirin, gönderin. Yanına atlı falan vermeyin. Ben öyle yapıyorum. At falan verdiğin zaman atlılar büyük zayiat veriyor. Çoğu ölüyor. Ama hiç şey ölmüyor yani. Kule muhafızı falan ölmüyor. Kule muhafızlarıyla bayağı bir güzel savaşıyorlar. Haldir'di değil mi bu? Şimdi şöyle bir saniye girelim. Gir içeri. <coughs> Şimdi Haldir arkadaşlar. Haldir. Hirgon değil. Haldir, Arwen ve Eowyn. Bu üçünü kalenizden ayırmayın savaş esnasında. Bunlar tamamen defans, kaleyi savunmak için işte ölen askerlerinizi hemen iyileştiriyor falan. Öyle etkileri var.
<coughs> Bu defans zaten hani kalenizde defans onlara ordu verin demeyeceğim. Çünkü kalede defans yaparken tüm ordularınız işte kalede herkes öyle saldırdığı için. Her tur işte ayrıyetten defans veriyor işte Haldir. Arwen sürekli iyileştiriyor askerleri. İşte 10.000 kişilik bir askerini mesela 10 birimlik asker öldüyse bir birimini iyileştiriyor. Ya, ölüleri yaralıya çeviriyor veya yaralıları hiç yaralanmamış gibi direkt kaleni tutmaya devam ediyor her tur. Eowyn de aynı şekilde. Bunların üçü tamamen defans olarak kullanın. Kalelerde dursun. Komutanları hızlı geliştirmeye gelirsek. İlk 15 levele kadar 15, 10, işte 15, 18 olur. Handa görev yaptırın. Komutanlarınızı sağa sola göndermeyin. Bölgeleri almaya göndermeyin. 15 levelden sonra diye şöyle yapalım. <coughs> Zaten o aralara geldiğiniz zaman 200 üstü olan her yere o adamlarla gidin. 15 seviye üstleriyle gidin. Çünkü 300k falan 350k falan istiyor. Mesela şu an herhalde Aragorn 350'si var. Kaçmış? 321K'ymış. Aynen. Yani en az bir 4-5 defa gitmem gerekiyor bir level atlatmak için 200'lük yere. Dediğim gibi işte en hızlı şekilde öyle oluyor. Sağa sola saldırın, bölgelere gönderin. İşte kurtlara, sağda solda çıkan yaratıklara, golemlere falan, bunlara, trollere falan gönderin. O şekilde kolay XP kasabilirsiniz. Diğer türlü çünkü kasmak için ha şey olabilir. Şey bayağı bir XP veriyor talim. Mesela şurada 200'lük yere gönderelim. Talim yaptıralım. Aragorn'a tıkladık. Neden tahılımız yetmiyor? Mesela bir kere göndermiyor. O enerjisi kaç kere yatıyor? Kaçmış bunun? 20. 6 kere. 6 kere 3 18. 180k direkt veriyor. Ama tabi bu da ne kadar sürüyor mesela? 2 saat mi sürdü şu an? Yo, 1 saatmiş. Gayet de iyi. 1 saatte 180k ama çok şeyiniz gidiyor işte. Yüzük yetenek gücü gidiyor. O şekilde de hızlı bir şekilde geliştirebilirsin. En mantıklısı hatta o zaten ama ileriki seviyelerde güçlü komutanlarını yapamıyorsun onu. Çünkü onlarla sürekli bölge almaya falan gidiyorsun. O biraz sorun olabilir. Başka ne söyleyebilirim? Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir şey olursa tekrar sizlerle paylaşırım. Herkese iyi oyunlar.